Evet arkadaşlar, bugün sizinle Super Bear Adventures'ta şey oynuyoruz. Ee, günlük görevlerdeki park şey, günlük görev şeyi yapıyoruz. Böyle merhaba diyelim. Ben şurada pelerini aldım gördüğünüz gibi. Burada bir sürü karakterim var. Ben şundan başlamak istiyorum. İşte ben buradan almıştım. Şimdi tekrar yapacağım. Ama biraz sesini kısalım. İşte böyle. Bakın arkadaşlar, izleyin. Eğer size de geldiyse. Hani bilmiyorsanız, hiç bilmiyorsanız, okumak da istemiyorsanız izleme. İsterseniz izleyin. Şuradan checkpoint aldık. Arkadaşlar yavaşım demeyin bu arada. Gayet de hızlıyım. Kaplumbağa gibi. Şöyle yapacağız. Sonra böyle buraya geleceğiz. Sonra buraya da aynısını yapacağız. İşte burası. Buraya da böyle geliyoruz. Niye şöyle iki zıplama böyle yapıyorum derseniz durabiliyor. Böyle durmuyor. Daha fazla ilerliyor. O yüzden durmasını istediğim için. Yoksa öyle bir şey denemem ben. Şüpheli. Şimdi buraya geldik. Biraz hızlı yapıyorum derseniz aynen öyle. İşte. Tyranno'dan öğreniyorsunuz da. Ben canımı kaybettim, yere düştüm. Bir dakika. Geldik arkadaşlar. Müthiş. Ya hadi. Oğlum ben çok kötü oynuyorum. Bu ne? Ya geldik. Bir dakika. Böyle yapıyoruz. Yine böyle yapıyoruz. Düşüyordum. Buraya geliyorsunuz. Biraz yavaş olun burada. Yoksa burada düşüyorsunuz. En baştan. Şaka, en baş. A, checkpoint var oğlum. Adamları kandırmak için mi yapıyorum neyse. Böyle geliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.